Öncelikle kabul ettiğin için teşekkür ederim. Elinde bir nokta var. Şu noktaya odaklanır mısın?
Tamam.
Elini ileriye doğru uzat iyice. Parmaklarını gerginleştir. Elindeki noktaya odaklan ve parmaklarının ucuna odaklan aynı zamanda.
Tamam. Tamam.
O noktaya odaklanırken yanında bir tane fil olduğunu düşün.
Tamam.
Fili tekrar unut şimdi. O noktaya tekrar odaklan.
Tamam.
Odaklanmaya devam et ve parmaklarının gerginleştiğini ve uçlarının gitgide gerginleştiğini ve bir demir çubuk haline geldiğini düşün. Gitgide gerginleşiyor. Ileriye doğru gerginleşiyor. Hareket ettiremeyeceğin şekilde gerginleşiyor. Ve bütün parmakların birbirine yapışmış olduğunu düşünmek istiyorum. Çok güçlü bir yapıştırıcıyla bütün parmakların birbirine yapıştığını düşünmek istiyorum. Gitgide gerginleşiyor ve yapışıyor birbirine. Sadece bunu hayal et. Ve artık kollarının etrafının bir poşetle veya sert bir bezle sarıldığını düşünmeni istiyorum. Kolun tamamen sert bir bezle sarılıyor. Tamamen sarılıyor. Hareket ettirmeye çalışsan da hareket ettiremeyeceksin. Çünkü tamamen gerginleşti kolun. Çok güçlü bir bezle veya bir poşetle gerginleştirildiğini düşünmeni istiyorum. Sadece bunu hayal et. Hareket ettirmeye çalıştıkça daha fazla gerginleşecek. Daha fazla gerginleşecek ve şu anda oturduğun yerin on kat ağırlaştığını düşünmeni istiyorum. Bütün bedeninin şu anda oturduğun yere tamamen yapışmış olduğunu düşünmeni istiyorum. Bütün bedenin tamamen yapıştı. Sadece bunu düşün. Bütün bedenin şu anda oturduğun yere tamamen yapıştı. Kalkmaya çalışsan da artık kalkamayacaksın çünkü tamamen yere yapışmış olduğunu fark edeceksin. Tamamen sertleşiyor. Bütün bedenin gitgide ağırlaşıyor, gitgide ağırlaşıyor, gitgide ağırlaşıyor. Gitgide ağırlaşıyor. Kolunu sertleştiğini hissedebiliyor musun?
Evet.
Parmaklarını ayırır mısın? Yapıştığını fark ediyor musun?
Evet.
Şimdi elin gitgide ağırlaşıyor. Elini gerginleştirince gitgide ağırlaşıyor. Sadece bunu düşün. Gitgide ağırlaşıyor, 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 ağırlaşıyor. Gitgide ağırlaşıyor. Bedenin ağırlaşıyor, bütün vücudun ağırlaşıyor. Ağırlaşmaya devam ederken birazdan sağ eline dokunacağım. Sağ eline dokunduktan sonra elin balon gibi şişecek ve yukarı doğru yükselmeye başlayacak. Ve artık elin manyetik bir etkiyle sanki gökyüzüne doğru çekiliyor. Kendiliğinden yükseliyor. Hafifliyor ve hafifliyor. Sağ elin gitgide hafifliyor ve hafifliyor. Gitgide hafifliyor ve hafifliyor. Parmağımı her şıklattığımda sağ elin gitgide hafifliyor. Daha fazla hafifliyor. Sanki manyetik bir etkiyle yukarı doğru yükseliyor. Gitgide yükseliyor, gitgide yükseliyor, yükseliyor. Manyetik bir etkiyle yukarı doğru çok güçlü bir mıknatısla gökyüzüne doğru çekiliyor, çekiliyor. Çekilmeye devam ederken şu zamana kadar izlediğin en komik film geliyor ve aklına gülmeye başlıyorsun. Şu ana kadar izlediğin en komik film geliyor ve gülmeye başlıyorsun. Şu ana kadar aklına gelen herhangi bir komik bir olay hatırlıyorsun ve gitgide gülmeye başlıyorsun. Gitgide gülmeye başlıyorsun. Sağ elin gitgide hafifliyor. Gitgide, gitgide komikleşiyor, gitgide komikleşiyor. Komikleşiyor, daha fazla komikleşiyor. Kendini tutamıyorsun. Gitgide komikleşiyor, komikleşiyor.
Dolmuşta ayakta kalmıştım.
Komikleşiyor, komikleşiyor. Daha fazla komikleşiyor. Kendini tutamıyorsun. Kendini tutamıyorsun. Ve elin yüzüne tam olarak yapıştı artık gülüyor. Elini